Küreselciler nasıl çalışıyor? Biraz ondan bahsetmeye çalışacağım size. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki maalesef tüm dünyada bütün ülkelerin yerel halklarının ne istediğini, sosyolojilerini çok iyi inceliyor ve biliyorlar. İnsanlar neye tepki veriyor? İnsanların arzuları ve istekleri neler? Onları neler rahatsız ediyor? Bunu ayrıntılı olarak inceliyorlar. Daha sonra bu isteklere uygun bir proje insan, yani lider ve etrafına oluşturdukları bir topluluğu ya da bir partiyi, eğer partiyle yönetilen, partilerle yönetilen bir ülke ise genellikle proje olarak sunuyorlar bu toplumlara. O toplumlarda bunu maalesef yiyor. Hatta bazen bir ülkede farklı tandanstan farklı gruplar vardır. Mesela muhafazakarlar, sosyalistler, yeşiller vesaire vesaire gibi. Ya da bunları okullar vasıtasıyla insanların beyinlerini işleyerek kendileri üretirler ve her zaman dualizm geçerlidir. Yani toplumu bölecek mutlaka en az iki farklı ve birbiriyle çatışan fikir olması gerekir ama bu fikirlerin üstadı olarak görülen ve fikir önderliği yapan, liderlik yapan insanlar mutlaka esasen kendilerine bağlı olmak zorundadır. Çünkü hayati konularda, yani onların mutlaka değişmesini istediği konularda hangi fikre bağlı olurlarsa olsunlar esasen kendilerine bağlı ve liderlik yapan bu insanlar küresel, küreselcilerin istediği şekilde konuşurlar. Yani durum o noktaya geldiği zaman. Bakın bu doğuda da aynı şey geçerli. Otokrat ya da e, diktatörlükle yönetilen ülkelerde de aynı. Maalesef de, e, demokrasiyle yönetilenlerde de aynı. E, şimdi yavaş yavaş insanlık biraz daha bu son yaşadığımız sıkıntılardan dolayı aslında uyanmaya başladı. Mesela örnek vereyim, hani ortak konuştukları noktalardan bir tanesi biliyorsunuz son dönemlerde geçirdiğimiz, son iki yıldır geçin, geçirdiğimiz sağlıkla ilgili ciddi problemler. İsmini söylemeyeceğim çünkü bakın e, yani bu konuyla ilgili konuşulduğunda, bir kelime edildiğinde bile hemen sansür uyguluyorlar. Dolayısıyla <clears throat> ben iklim konusundan bahsedeceğim mesela. Çünkü bu ortak düşündükleri noktalardan birisi. İklimle ilgili konularda arkadaşlar bakın Erbakan hariç ne muhalefet ne de iktidar bu konularda farklı düşünmüyor. Çünkü bizim içimizde de onları kontrol eden küreselcilerin adamları olduğu için hem halkın fikirlerini yansıtmakla görevli hem de küreselcilerin istediklerini yapmakla görevli olarak kendilerini görüyorlar. Ya da dışarıdan da bu, onlardan da bu şekilde destek almaları gerektiğini düşünüyorlar. Yani sadece kendilerini şu anda liderler tüm dünyada halklarına karşı sorumlu hissetmiyorlar. Halkları dışında Bir de uluslararası güçler var. Bu küreselciler dediğimiz onlar biliyorsunuz zaten. Ee, esas onlara karşı da sorumlu hissediyorlar ve onlarla bir yerlere gelebileceklerini düşünüyorlar. Şimdi Paris İklim Anlaşması pek çok ülkeye biliyorsunuz dayatıldı. Kamuoyuna bunun esas sebebinin çevreyi, doğayı korumak olduğu anlatılıyor. Ama esas sebep gelişen ülkeleri sınırlamak ve gelişimi kendi kontrolleri altında tutarak başka toplumların ya da grupların teknolojik gelişimini engellemek. Keşke sadece bu kadarla kısıtlı olsaydı. Maalesef öyle ki insanları ve hatta tarihte olmamış bir biçimde insan vücutlarını dahi kendi kontrolleri altında tutmak istiyorlar. Arkadaşlar maalesef ki ne, ne maalesef dehşet bir distopyaya doğru yol alıyoruz. Üstelik bu hızla bir yol alış. Çok hızlı gidiyoruz. Şimdi e, iklimle ilgili olanları ben şöyle kısaca size anlatayım. Hani bir iki yıldır aslında neler yaşadığımızı biliyorsunuz diğer konuyla alakalı. Şimdi bir de iklimle alakalı daha ağır gelecekler. E, şimdi biliyorsunuz şimdiye kadar pirincinden buğdayına varana kadar bir sürü gıdayı bozdular. Hatta gıdaların içindeki zararlı maddelerle biliyorsunuz insanların e, üreme sistemini e, yok etmeye çalıştılar ve bunda çok büyük başarı elde ettiler. İnsanlar artık etrafımızda o kadar çok kanser vakaları arttı. Bunlar maalesef gıdalarla bize geldi biliyorsunuzdur, bozulmuş gıdalarla. Şimdi de bir de yapay et konusu ortaya çıkarılıyor ve sanki bu iyi bir şeymiş gibi insanlara gösteriliyor. Bununla da aynı şekilde hem e, insanlar daha da fazla kısırlaştırılacak, e, hem de bir kısmı tamamen ölüme sevk edilecek maalesef. Şimdi bunlarda da esas neden tamamen kendi fabrikalarında kendi robotlarının üreteceği yiyeceklere insanların mecbur kalması. Ee, aslında iklimi de kendileri bozuyorlar, bilerek bozuyorlar. Bu yıl mesela orman yangınları tüm dünyada milyonlarca noktada bir anda çıktı. Sadece Türkiye'de de çıkmadı biliyorsunuz. Türkiye, biz Türkiye'de e, kendi içimizde biraz kapalı yaşadığımız için dünyaya pek e, göz kulak, yani gözümüzü e, dünyaya çevirip bakamadık. Ama İtalya'da, Yunanistan'da, Arjantin'de, Brezilya'da, hatta e, bu yağmur ormanlarında yıllardır çıkarıyorlar bu e, yangınları. Bunu bilerek yapıyorlar. İnsanlar mecburen iklim anlaşmasını kabul etsinler. Paris İklim Anlaşması'nı devletler kabul etsinler diye baskı yapıyorlar. Yani bu tehdit resmen. Eğer bunu kabul etmezseniz ormanlarınızı yakarız, kül ederiz, mahvederiz. E peki kabul ettikleri, imza attıkları şey ne? Baktığımızda E, artık insan vücudu mesela Neuralink, e, Starlink projesiyle ve Neuralink projesiyle Elon Musk'ın insan vücuduna yerleştirmeyi düşündüğü çiplerle bütün insanlar artık kendi kontrolleri altında olacak. İstediği zaman rahatsız oldukları bir fikir geliştirmeye çalışan, mesela kendilerine karşı olan herhangi bir fikir geliştiren bir insan necisin değil misin işte ak gak guk demeden hemen belki de onun ölümüne e, fetva verecekler ve öldürecekler. Bizim bundan haberimiz bile olmayacak. Biz kalp krizi geçirdi sanacağız o insanı. Artık zaten hani insanları virüslerle vesairelerle öldürmek çok da zor bir şey değil. Ellerinde bu tür imkanlar var. Ama biz aslında farkında olmadığımız bir güce sahibiz. Bunlara dur diyebiliriz arkadaşlar. Birazdan ondan da bahsedeceğim size. Ee, şimdi e, ne yapmaya çalıştıklarına gelirsek tekrar. Ee, iklimden bahsetmiştim. Robotlarının üreteceği yiyeceklere insanları mecbur kılacaklarını anlattım. Şimdi kuş gribiyle biliyorsunuz bir sürü tavuğu if, it, itlaf ettiler. Aynı şekilde yakın zamanda böyle iddialar var, çıkaracakları benzer bir virüsle de e, inekleri, mandaları, büyükbaş hayvanları e, itlaf e, etmeyi düşündüklerine dair iddialar var. E, ve yine Neuralink projesinden bahsetmek istiyorum size. Bu projeyle de insanları mankurtlaştırmak istiyorlar arkadaşlar. Artık kendi bedenimize bile sahip olamayacağımız bir dünya e, geliştirmek istiyorlar aslında. Şimdi bunları korkalım, ödümüz patlasın diye anlatmıyorum. Ne kadar çok kişi uyanırsa o kadar çok kişinin ulusal devletlerin yönetimlerine baskı yaparak bu küreselcilerin yapmak istediklerini engellemeleri mümkün olabilir arkadaşlar. Bu imkansız değil. Bizde de çok büyük bir güç var. Burada önemli olan uyanmaktır. Burada bize karşı kurulan kumpasları görmek, liderlerimizi nasıl baskına altına aldıklarını anlamak ve bizim kendi liderlerimize o derecede baskı yapabilecek bir bilince ulaşabilmemizi, toplum olarak bunu gerçekleştirebilmemizi sağlamak esas bizim yapmamız gereken şey şu anda bu. Ya da onların baskılarına papuç bırakmayacak liderlikler oluşturmamız gerekiyor. Bakın işte peygamberler böyleydi. Hazreti Peygamber de bu yüzden bir elime güneşi bir elime ayı verseniz ben sizinle işbirliği yapmam demişti. Bu artık bir peygamber gelmeyecek de olsa biz yeterince bilinçlendiğimiz zaman bu resti çekecek bir toplumun başında elbette bizim adımıza sözcülük yapacak dosdoğru ve mert birileri olacaktır arkadaşlar. Yeter ki biz bu bilinci, yani bize ne yapmaya çalıştıklarını anlayalım ve buna karşı çıkmak için yeterli inancı ve cesareti gösterebilelim.
Bu sözcünün kim olacağı önemli değil. Ben olurum, sen olursun. Bu uğurda küreselcilere boyun eğmeyip gerekirse canını feda edebilecek inanç ve mertlikte herhangi biri olur. Bunun hiç önemi yok. Öncelikle bizim bilinçlenmemiz ve uyanmamız gerekiyor. Ve tüm bunlara karşı çıkacak bir imana sahip olmamız gerekiyor. Şimdi bakın Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimede Allahü Teala diyor ki Allah kendi yolunda çarpışırken öldürülen ve öldüren müminlerin canlarını ve mallarını karşılığında cennet vermek üzere satın almıştır. Bu Allah'ın Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da yer almış gerçek bir vaadidir. Kim Allah'tan daha fazla sözüne bağlı olabilir? O halde yaptığınız bu alışverişten ötürü sevinin, işte büyük bahtiyarlık da budur. Şimdi tabii bunu çarpıtanlar var. Cahil insanlara bunu ayeti bu şekilde okuyup da onu mesela bir e, böyle bir hani canlı bombaya çevirenler falan da var. O tamamen ayrı bir durum. Ben burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Akılla, bilinçle bazı şeylerin farkına varıp yönetimleri bu doğru işler yapmak için baskı altına almaktan bahsediyorum. Kesinlikle farklı bir yollardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Her şeyi manipüle ettikleri gibi, her şeyi bozdukları gibi maalesef Kur'an ayetlerini de bazen yanlış yorumlayıp insanları yanlış şekilde yönlendirebiliyorlar. Kendi canlarının istediği şekilde yönlendirebiliyorlar. Ama bizler gözümüzü açarsak, bilinçli olursak ayetleri doğru şekilde anlarız ve bize gelen saldırıları da bertaraf ederken hem kendimiz korkusuz ve cesaretli bir şekilde hareket edebiliriz, hem de liderliklerimize, lider kim olursa olsun, yönetimde kim olursa olsun onlara toplum baskı yaptığı zaman bizde çok büyük bir güç var arkadaşlar. Halklarda çok büyük bir güç var. Küreselcilere galebe çalabilecek kadar büyük bir güç var. Bunu unutmayalım ama tek kusurumuz uyumak. Bu gerçekleri görmemek. Sayımız onlardan binlerce katı fazla, ancak ulusal devlet yönetimlerini ele geçirdikleri için her istediklerini yaptırabiliyorlar. Yönetimi ele geçirmiş teşkilatlı bir avuç insan cahil ve bilgisiz milyarlarca insanı öldürebilir. Biz bugün bunlara şahit oluyoruz aslında, farkında değiliz ve bunları hani, e, fark ettirmeden adeta yaptırıyorlar. Kendiliğinden olmuş gibi göstererek. Afrika'da yıllarca bakın bu Bill Gates denemeler yaptı ve insanlar kötürüm kaldı, kör kaldı.
Bir resmen Afrika'yı seyrelttiler. Orada insanlara çok büyük kötülükler yaptılar da bizler maalesef bunun farkında değiliz. Olmadık. Allah'ım affetsin bizi. Şimdi tüm insanlığa sıra geldi. Şimdi bütün bunları tüm insanlığa yapmaya çalışıyorlar. Bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız, bu uyanışın gerçekten gerçekleşmesini istiyorsanız lütfen sizden ricam hem kanalıma abone olun hem de e, bu videoyu paylaşın sevdiklerinizle ki daha fazla kişi görüp bunlardan faydalansın ve uyanış daha hızlı bir şekilde gerçekleşsin arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere inşallah diyelim. Ee, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.